Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Selman Ezer, Fatma Zehra Kız Anadolu İmam Hatip Ortaokulu'nda Fen Bilimleri öğretmeniyim. Bugün sizlerle beşinci sınıf basit bir elektrik devresi oluşturma ve ampul parlaklığını etkileyen değişkenleri göreceğiz. Basit bir elektrik devresi oluşturabilmek için bizlerin pil, marketlerden de satın alabileceğimiz, bulabileceğimiz pil, bağlantı kablosu, ampul, gördüğünüz gibi ve bir anahtara ihtiyacımız var. Bu malzemeleri tedarik edebilirsek bizler de kendimiz basit bir elektrik devresi oluşturabiliriz. Şimdi sevgili öğrenciler, burada dikkat ettiğimiz gibi üç tane pil kullanılmış ve üç ampul bulunmakta. Burada dikkat ederseniz pillerin farklı bir gösterimi yapılmış. Pil artı, eksi. Ampullerin farklı bir gösterimi, biz bunlara daha sonradan sembol isimlerini vereceğiz. Buradaki devreyi kapatıp açmamızı sağlayan anahtara da farklı bir görsel sunulmuş. Burada anahtar sembolünü görmekteyiz. Anahtar açık iken bu şekilde görünür, kapalı iken bu şekilde görünür. Ve bağlantı kablomuz, bağlantı kablomuzu da bu şekilde bu sembolle göstermekteyiz. Şimdi dikkat edersek sevgili öğrenciler, pillerin artı kutbu eksi kutbuna gelecek şekilde bağlandığını görüyoruz. Artı kutbu eksi kutbuna gelecek şekilde. Yani eğer farklı bir şekilde bağlamaya çalışırsak pilden enerji kablolara, enerji bağlantı kablosuna enerji aktarılmayacağından dolayı ampullerimizde ışık olmayacaktır. Dikkat edersek burada pilin sembolünde de uzun çizginin artı, kısa çizginin eksi olarak gösterildiğini görmekteyiz. Sevgili öğrenciler, bu devre elemanlarından ampulün resmini görmekteyiz. Burada da sembolü bulunmakta. Biz burada neden sembolü kullanmaktayız? Gelin bu sorunun cevabını birlikte bulalım. Sembol kullanmamızın nedenlerinden bir tanesi de bütün dünyada ortak bir dil oluşturmasıdır. Yani siz buradan Amerika'ya da gitseniz, Avrupa'ya da gitseniz, Almanya'ya da gitseniz, işte İngiltere'ye gitseniz, Arabistan'a da gitseniz, Çin'e de gitseniz, bu sembolü nerede görürseniz görün, herkes bunun bir ampul olduğunu anlar. Hem ortak bir dil oluşturması hem de gerçek resminin, çiziminin çok zor olmasından dolayı bizler elektrik devrelerinin çiziminde sembolleri kullanmaktayız.
Bir diğer devre elemanımız pil. Pilin sembolünü bu şekilde görmekteyiz. Dikkat ederseniz uzun çizginin artı, kısa çizginin eksi olduğunu görmekteyiz. Bir diğer devre elemanımız anahtar. Anahtarın bu şekilde olduğunu, tabi burada anahtar ne konumda? Buradaki anahtar açık konumda. Yani buradaki anahtar üzerinden gelen bir akım, bir enerji bu tarafa geçemez. Ancak kapalı konumda olursa geçebilir. Ve bir diğer devre elemanımız bağlantı kablosu. Bağlantı kablosunu bu şekilde görmekteyiz. Tabii ki biz bunun resmini çizemeyiz. Ama bu şekilde gösterirsek işimiz hem çok çok daha kolay olur hem de herkes tarafından rahat bir şekilde anlaşılabilir. Evet, burada göstermiş olduğumuz devre elemanlarının hepsini bir arada görebilmekteyiz. Pil, ampul, anahtar ve bağlantı kablosu sembollerini de görebilmekteyiz. Şimdi burada üç tane bir üç tane elektrik devresi görmekteyiz. Yani iki ampul ve iki pilden oluşan, bir ampul bir pilden oluşan, dört ampul ve iki pilden oluşan elektrik devresi görmekteyiz. Sevgili öğrenciler, dikkat ederseniz buradaki görüntü ile ampul sayısı, pil sayısını dikkate almadan konuşuyorum. Burada sembollerle gösterilmiş, burada ise resimlerle gösterilmiş. Tabii az önce de bahsettiğim gibi bizler her seferinde bu resmi çizmekte aynı başarıyı gösteremeyiz. Aynı zamanda bütün dünyada da ortak olarak kullanıldığından dolayı çizimimizi bu şekilde gerçekleştirmeliyiz. Bu şekilde yaparsak, yani burada mesela diyelim ki Almanya'da olan bir öğrenci bu çizimimizi gördüğü zaman, bizimle aynı sınıf seviyesinde olan bir öğrenci bu çizimimizi gördüğünde dört tane ampul, iki pilden oluşan basit bir elektrik devresi kurduğumuzu anlar. Şimdi <clears throat> burada dikkat edersek iki pil, pillerin uzun olan kısımlarının artı, kısa olan kısımların eksi olduğunu konuşmuştuk. Tekrar burada bunu da çizelim. Artı, burası da eksi. Pillerin nasıl bağlandığına dikkat ediyor muyuz? Eksi kutup artı kutuba denk gelmiş. Yani eğer ben burada eksi kutup eksi kutuba denk gelir, gelseydi bu devremde ampuller ışık vermeyecekti. Ancak bağlantı şeklinin bu şekilde olmasına çok dikkat ediyoruz. Eksi kutup artı kutuba gelecek veya artı kutup eksi kutuba gelecek. Yani ben burada şöyle gösterirsem size şöyle bir çizim, şöyle bir çizim yanlış olacaktır. Veya şu şekilde de çizersek Şurası artı, artı, eksi. Her ikisi de bizim için yanlış çizimler olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi burada iki ampul, iki ana, iki pil, dört ampul, iki pil ve bir ampul bir pilden oluşan elektrik devrelerimin de kapalı olduğunu görmekteyiz. Birinci resimimiz, şöyle göstereyim. Birinci resmimiz, ikinci resmimiz ve üçüncü resmimiz. Birinci ve üçüncü resmimiz sembollerle gösterilmiş. İkinci resmimiz ise görselle, resimle gösterilmiş bir elektrik devresi. Şimdi burada bir elektrik devresi görmekteyiz. Arkadaşımız bize burada bir soru sormakta. Acaba bu devre çalışır mı? Bu devrenin çalışıp çalışmadığını öğrenmek için bir elektrik devresinde bulunması gereken malzemeleri hatırlayalım. Neydi? Bunlardan birincisi pil, yani enerji kaynağımız, ampul, anahtar ve bağlantı kablosu. Hepsinin var olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda anahtarımın kapalı konumda da olduğunu görüyoruz. O halde incelersek burada pilden, yani enerji kaynağından çıkan akımın bağlantı kablosu üzerinde hareket ederek bu şekilde gidip anahtar da kapalı konumunda olmasından dolayı bu şekilde kablo üzerinde, bağlantı kablosu üzerinde hareket ederek ampulüme ulaştığını görüyoruz. Ampule ulaştıktan sonra ampulün ışık verdiğini görürüz ve bu devrenin çalıştığını da anlarız. Evet, yaşasın, devrem çalıştı. Bir diğer örneğimize bakalım. Çizdiğim bu devre çalışır mı demiş. Yine bakıyoruz, elektrik devresinde bulunması gereken pil var mı? Evet. Ampulüm var mı? Evet. Bağlantı kablosu var. Ancak benim anahtarım da var. Ancak anahtarım nasıl konumda? Açık konumunda. Açık konumunda olduğundan dolayı izleyelim. Burada bir aksaklık oluşacaktır. Enerji kaynağından çıkan akım bağlantı kablosu üzerinde hareket ediyor. Ancak anahtar açık konumunda olduğundan dolayı bu uçtan, bu uçtan, gördüğümüz bu uçtan bu uca enerji aktarılamadığından dolayı ampulüm ışık vermeyecek ve benim elektrik devrem çalışmayacak. Zaten arkadaşınızın üzülmesinden de herhalde çalışmadığını anlıyoruz.
Anahtar açık olduğu için devre çalışmadı. Bir diğer sorumuza bakalım. Acaba bu devre neden çalışmıyor? Tekrar yapalım. Bir elektrik devresinin olabilmesi için, basit bir elektrik devresinin olabilmesi için bizim ampule, bağlantı kablosuna, anahtara ihtiyacımız var. Ancak bir şey daha eksik burada. O da pilimizin olmadığını görüyoruz. Pilimizin olmamasından dolayı burada elektrik devremiz çalışmayacak. Evet. Buraya pil eklediğimizde, tabii burada pili ekledikten sonra anahtarımızı kapatmayı unutmuyoruz. Bu şekilde olduğunda bizim elektrik devremiz çalışacaktır. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu devre neden çalışmıyor? Yine tekrar incelersek, basit bir elektrik devresinin olabilmesi için anahtara, e, özür diliyorum, ampule, anahtara, bağlantı kablosuna ve pile ihtiyacımız var. Hepsi de mevcut. Anahtarımı da kapatırsam devrenin çalışmadığını görüyorum. Neden çalışmıyor? İncelersek dersimizin başında anlatmıştım sizlere, pilimizin bağlantı yönlerine dikkat ediyoruz. Yani artı kutup, eksi kutuba, eksi kutup, artı kutuba gidecek şekilde bağlanması gerekiyor. Burada pillerimiz yanlış bağlandığı için devremiz çalışmayacak. Bu şekilde düzeltmemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Bu şekilde düzelttiğimizde tabii ki aynı zamanda anahtarımızı da kapalı konumuna getirdiğimizde ampulümüz ne yapacaktır? Işık verecektir. Piller ters bağlandığı için çalışmıyor. Şimdi burada ampullerin parlaklığını nasıl değiştirebiliriz? Yani ben ne yaparsam pil sayısını mı arttırmam lazım? Ampul sayısını mı arttırmam lazım? Acaba bunları yaparsam ampul parlaklığı nasıl değişir? Gelin hep birlikte bunları görelim. Evet, pil sayısı artarsa ampul parlaklığı artar mı? Bunun için iki deney yapacağız. Öncelikli olarak ampul parlaklığını arttırmak için pil sayısını arttıracağız. Acaba pil sayısı artarsa ampul parlaklığım artıyor mu artmıyor mu? Bunu birlikte inceleyeceğiz. Daha sonra pil sayısını sabit tutup ampul sayısını arttırmaya çalışacağız. Bu şekilde olduğunda ampul parlaklığı artıyor mu artmıyor mu hep birlikte göreceğiz. Birinci deneyimizle başlayalım. Birinci deneyimizde bir ampul ve bir pille başlıyoruz. Bir ampul ve bir pille ampul parlaklığına dikkat ediyoruz sevgili öğrenciler. Pil sayısını artırıyorum. Pil sayısını arttırdığım zaman ampul parlaklığının bir öncekine göre biraz arttığını görüyorum. İki pil oldu. Pil sayısını arttırmaya devam ediyorum. Ampul parlaklığının daha da arttığını gördüm. O zaman şöyle bir çıkarımda bulunabilir miyiz? Ampul sayısı sabitken pil sayısını artırırsam ampul parlaklığı artar.
Şimdi ikinci deneyimizi yapalım. İkinci deneyimizde ise pil sayısını sabit tutuyoruz ve ampul sayısını arttırmaya çalışıyoruz. İkinci deneyimizde tekrar söyleyelim. Pil sayısı sabitken ampul sayısını artırarak ampul parlaklığının artıp artmadığına birlikte bakalım. üç pil bir ampulle başladık. Ampul parlaklığına tekrar dikkat ediyoruz. üç pil iki ampul oldu. Parlaklığın biraz azaldığını gördük. Şimdi üç pil iki ampul, üç pil üç ampul olduğunu görüyoruz. Ampul parlaklığının biraz daha azaldığını gördük. O halde burada da şöyle bir çıkarımda bulunabilir miyiz? Pil sayısı sabitken ampul sayısını artırırsam ampul parlaklığı azalır. Şimdi birinci deneyimizi yan yana karşılaştırmalı olarak getirelim. Birinci deneyimizde bir ampul, bir pil, bir ampul, bir pil, bir ampul, iki pil, bir ampul, üç pil olarak görüyoruz. Burada bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol değişkeni ifadelerine bakmamı, bakmanızı istiyorum. Bağımlı değişken ifadesi sevgili öğrenciler bizim için aslında sonuçtur, ortaya çıkan ifadedir. Yani buradaki devrede, elektrik devresinde ortaya çıkan sonuç ne oluyor? Ampul parlaklığı oluyor. Yani biz aslında burada araştırdığımız, merak ettiğimiz, araştırılan, araştırılan diyoruz. Merak edilen, istenilen sonuç bizim için bağımlı değişken oluyor. Bağımsız değişken ifadesi ise bizim kıyasladığımız, karşılaştırdığımız, farklı olan ifadeleri içeriyor. Burada kontrol değişkeni ifadesi ise aslında hiçbir değişiklik yapmadığımız, sabit olanlar, herhangi bir değişiklik yapmadıklarımızdır. Şimdi deneyimize bakarsak biz burada neyi değiştirdik? Ampul sayılarının sabit olduğunu görüyoruz. Neyi değiştirdik o zaman? Pil sayısını değiştirdik. Evet, değiştirdiğimiz pil sayısı. O zaman bağımsız değişkenimiz ne oluyor? Pil sayısı. Peki ben burada şöyle bir soru sorabilir miyim? Pil sayısını artırırsam ampul parlaklığı artar mı? Pil sayısını artırırsam ampul parlaklığının her seferinde daha da arttığını görüyorum. O zaman buradaki pil sayısı arttırmayla ampul parlaklığının artıp artmadığı cevabında da ben neye ulaşıyorum? Bağımlı değişkene. Evet, bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol değişkeni ifadelerimiz de bu şekilde. Aynı zamanda pil sayısının artmasıyla ampul parlaklığının da arttığını görüyoruz. İkinci deneyimiz için ise yine aynı şekilde bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol değişkeni ifadelerini görmekteyiz. üç pil, Her elektrik devresinde üç pil görmekteyiz. Birincisinde bir ampul, ikincisinde iki ampul ve üçüncüsünde üç ampulü görmekteyiz. Şimdi tekrar gelelim. Kontrol değişkeni neydi? Sabit olanlar, değişmeyenler. Buradaki anahtar sayıları, pil sayısı sabittir benim için. Yani kontrol değişkeni ifadesi. Peki ben burada neyi değiştirmiş oldum? Değiştirdiklerim burada ampul sayıları. Bakın bir ampul, iki ampul, üç ampul. Yani burada farklı olanlar ne oluyor? Değiştirdiklerim farklı olanlar, farklı olan benim için ne oluyor? Bağımsız değişken. Peki ben ampul sayısını değiştirerek neye ulaşmaya çalışıyorum? Acaba ampul parlaklığım değişiyor mu, değişmiyor mu? İşte burada araştırdım, merak ettiğim şey ne oluyor? Benim bağımlı değişkenim. Tabii ki buradaki sorumuza cevap verecek olursak ampul sayısı artarsa ampul parlaklığı azalır. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili birkaç soru çözelim. Yukarıdaki basit elektrik devresinde sembolle gösterilmeyen eleman hangisidir? Tek tek inceleyelim. Anahtar, A şıkkında anahtar demiş. Anahtarın burada olduğunu görüyoruz. B şıkkında kablo demiş. Yani bağlantı kablomuzun olduğunu görüyoruz. D şıkkında ampul olduğunu söylemiş. Burada da ampulün varlığını görüyoruz. Ancak burada herhangi bir şekilde pilin varlığını göremiyoruz. Cevabımız Batman seçeneği oluyor. Bir diğer sorumuza bakarsak, şekildeki elektrik devreleri kurularak ampul parlaklığının değişimiyle ilgili bir deney yapılacaktır. Bu deneydeki değişkenlerden hangisi doğrudur? Yine bize bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol değişkeni ifadelerini soruyor. İsterseniz üzerine yazalım. Bağımsız değişken farklı olanlardır. Bağımlı değişken sonuçtur. Yani bizim için merak edilendir, araştırılandır. Kontrol değişkeni ise sabit olanlar, yani değişmeyenlerdir. İsterseniz şuradan gidelim. Ben genelde kontrol değişkeni ifadelerinden giderim. Çünkü sabit olanlar, değişmeyenleri bulmak çok basit. Bakıyoruz bir pil, bir pil ve bir pil. Yani pil sayısı ne oluyor? Benim için kontrol değişkeni oluyor. Evet, pil sayısı ifadelerini böyle yuvarlak içerisine alabilirim. Daha sonradan farklı olanlara gidebiliriz. Farklı olanlar ne oluyor burada? Bakıyorum bir ampul, iki ampul ve üç ampul. O zaman bu farklı olanlar ne oldu benim için? Ampul sayısı oldu. Bakın parlaklığına gitmiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ampul sayısına gidiyoruz. Peki ampul sayısı değiştikçe ben neyi araştırıyorum, neyi merak ediyorum? O da benim için ampul parlaklığı oluyor. Yani cevabımız D şıkkı oluyor.
Bir diğer sorumuza bakalım sevgili öğrenciler. Şekildeki elektrik devresinin sembolle gösterimi. Burada resimle göstermiş. Benden bunu ne istiyor? Sembolle göstermemi istiyor. Burada iki ampulü görmekteyiz. İki ampul ve bir pil bulunmakta. Şimdi iki ampul ve bir pil bulunduğu için isterseniz bu, bu soruda eleme usulüyle gidelim. Mesela C şıkkına bakarsanız bir ampul var. Bu olmaz. Diyarbakır şıkkına bakarsanız iki ampul var ama pil yok. Bu da olmaz. Peki Adana şıkkına bakarsanız iki ampul var. Bir pil var. Anahtar var ama burada anahtar yok. Bu da olmaz. Ne kaldı geriye? Batman. Batman şıkkına bakıyoruz. İki ampul var. Bir pil var. Başka da herhangi bir şey yok. Burada da aynı o şekilde cevabımız Batman olmaktadır. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu çalışma sizlere yardımcı olmuştur.